Ve an Cabir ibn Semurete ennehu sallallahu aleyhi ve sellem mesaha haddehu. Cabir bin Semura Hazretleri bir çocukluk hatırasını anlatıyor. Bir defasında diyor Resul-i Zişan Efendimiz benim yanağımı okşamıştı diyor. Efendimiz'i görünce çocuklar sıraya dizilirlerdi, ona selam verirlerdi. Efendimiz de onların yanaklarını okşar, hatırlarını sorardı. Onlara ilgi gösterir. Ne güzel. Demek ki çocuklara böyle ilgi göstereceğiz. Onları seveceğiz. Onları güzel Müslüman yapmanın yolu bu sevgili kardeşlerim. Onlar bizi sevsin. Efendim bizim yaşayışımızı sevsin, sözlerimizi, tavsiyelerimizi sevsin. Bu açıdan onlara iltifat göstereceğiz. Evet, yanağımı okşadı dedikten sonra diyor ki: "Kâle fevecettu liyedihi berden ve rihan keennema ahracaha min cü'neti attar." Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek eli öyle serindi, öyle güzel kokuyordu ki yanağını okşarken hissettiği eli. Sanki mübarek elini attarın, yani güzel koku satan adamın sepetine daldırmış da efendim o kokular eline sinmiş gibi. Böyle güzel idi diyor. Böyle bir koku hissettim diyor. Sanki mübarek elini güzel koku satan adamın sepetine, sepette satarlarmış eskiden, oraya daldırmış da o güzel kokular eline sinmiş gibi. Öyle hissettim diyor. Kâle gayruhu. Bir başka sahabi de Efendimizin güzel kokusunu şöyle anlatıyor. Messeha bi tibin evlem yemesseha yusafihul musafiha. Mübarek eline ister güzel bir koku sürsün, isterse sürmesin. Fark etmez. Bir kimse onunla tokalaşsa, Efendimizin mübarek elini tutsa bir kimse, o gün akşama kadar onun o güzel kokusunu hep hissederdi. Akşama kadar. Elini kokladığı vakit eli mis gibi kokardı. Kendi eli. Halbuki eli tokalaşmış onun. Nasıl bir güzel koku ki ona dokunan insan o kokuyu uzun süre unutamıyor. Akşama kadar diyor onun elinden o koku çıkmazdı. Allah Allah. Ya Rabbi, bütün güzellikleri ona vermişsin, ona lütfetmişsin demek. Elhamdülillah.
Bizim böyle güzel bir peygamberimiz var, güzel kardeşler. Ve yeda'u yedehu ala ra'si sabiyyi. <clears throat> Bir başka hali anlatıyor müellifimiz Kadı İyaz. Feyu'rafu min beyni sıbyani birih. Fahri Kainat Efendimiz mübarek elini bir çocuğun başına koysa, o çocuğun başını okşasa, o çocuk başına dokunan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek eli sebebiyle, elinin güzel kokusu sebebiyle diğer çocuklardan fark edilir. Bu çocuğa peygamber eli dokunmuş. Allah Allah. Hangi çocuğa dokunduysa o çocuğun bahtiyarlığı, yani vücuduna sinen peygamber kokusu derhal fark edilirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu çocuğu okşamış denirdi diyor. Ve nâme Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fî dâri Enes'in alâ nit'in fe'arika. Şimdi bir olay anlatılıyor. Bu olayı da biliyorsunuz. Çok hoş bir şey tabii ki sevgili kardeşlerim. Ashab-ı kiramın, hanım sahabilerin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel kokusuna verdikleri değeri anlatan bir hadisi şerif. Bir gün Efendimiz, Seyyid-i Kainat Efendimiz Enes İbni Maliklerin evinde kaylule yapmıştı. Yani öğle uykusuna yatmıştı. Efendimiz öğle uykusunu hiç ihmal etmezdi. Malum işte o bölgeler Mekke, Medine çok sıcak bölgeler. Sıcak insanı yorar. Uykuya yatınca biraz dinlenir insan, canlanır. Efendimiz de bunu hiç ihmal etmezdi ve tavsiye ederdi. Kendilerine ilgi duyduğu yakınları varsa, hani tekrar evine de uzaksa efendim, onların evinde kaylule yapardı. Enes radıyallahu anh'ın annesi Ümmü Süleym ile Efendimiz arasında bir süt akrabalığı var. Evet. Süt akrabalığı biliyorsun, nesep, diğer nesep bakımından akrabalıkla fark etmez. Çünkü süt kardeşinizle evlenemezsiniz ömür boyu. O sizin kardeşiniz. Gerek Ümmü Süleym, gerek onun ablası Ümmü Hakim, onların evinde Efendimiz kaylule yapardı. Yatmış Efendimiz bir gün, yattığı yerde meşin bir şey, yatak. Yatağın yüzü meşin. Meşin yakar ne de olsa. Meşin yatak üzerine yatmış ve terlemiş. Mübarek yüzünde domur domur terler hasıl olmuş. Fecaet ummuhu bi karuretin. Ümmü Seleme Efendimizin yattığı Yere gelip de mübarek yüzünün domur domur terlediğini görünce hemen gitmiş, güzel koku şişesini getirmiş ve Efendimizin mübarek yüzünde biriken ter damlalarını o şişeye toplamaya başlamış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şişenin mübarek yüzüne temasıyla uyanmış. Ümmü Süleym ne yapıyorsun demiş. Ümmü Süleym de diyor ki, Ya Resulallah diyor, senin terin kokuların en güzelidir. Biz onu güzel koku şişemize katıyoruz ve saklıyoruz onu. Onu vücudumuza sürünüyoruz. Ondan daha güzel koku olur mu? Onun için ben o servet zayi olmasın istedim ve onu güzel koku şişeme aldım diyor. Sevgili kardeşlerim, işte Efendimiz böyle güzel. Bunun her şeyi güzel. Teri de böyle güzel kokuyor.